Almanya'da yasak olan dört şey. Dördüncüsünde muhtemelen şaşıracaksınız. Birincisi, Almanya'da Hitler selamı vermek yasak. Hatta bu selamı verirseniz hapis cezası bile verebilirler. İkincisi, Almanya'da fugu balığı tüketmek, satmak, satın almak yasak çünkü zehirli bir balık olduğu için. Üçüncüsü, Almanya'da köpek eti, kedi eti yasak. Mesela İsviçre'de belirli bir yasa boşluğundan dolayı tüketmek mümkün. Ve gelelim dördüncü yasağa. Almanya'da dans yasağı var. Çünkü Yumurta Bayramı'nda, dini bir bayram, yas tutuyorlar. Karfreitag. Özellikle o günü, dini bayram üç gün gidiyor ama bir günü sadece bu yasak. Hatta belirli eyaletlerde müzik, yüksek sesle müzik açmak, dans etmek ve ev taşımak bile yasak.